Selam millet. Bugün sizlerle birlikte oyuncu ekipmanları önerileri yapacağız. Kanalımı sıkı takip edenler çok iyi bilecektir ki ben genellikle bu ürünleri veyahut da bu ekipmanları klavye, mouse, mousepad, kulaklık şeklinde ayrı ayrı videolar halinde yaparım. Ama bu videoda biraz daha farklılık yapacağız. Bu videoda tüm ekipmanlar bir arada olacak. Dilerseniz ilk önce klavyelerimizden başlayalım. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoya like atıp aşağıdan yorum yapmak için, bize destek olmak için yorum yaparsanız çok sevinirim. Devam edelim. Şimdi bunları ekipman önerileri şeklinde yaptığımı çok iyi bilirsiniz. Ama bunların en önemli özelliği çok uygun fiyatlı olmaları. Yani elimden geldiğince piyasamızda, ülkemizin piyasasında bulabildiğim en uygun fiyatlı ürünleri ben size burada öneriyorum. İlk ürünümüz Asus RA04 TUF Gaming K1 şeklinde bir ismi olan mekanik hisli klavyemiz arkadaşlar. Muhtemelen görüntüler ekrana gelmiştir şu anda. Tasarım olarak muhteşem görünüyor ve özellikle fiyat olarak her ne kadar hisli olsa da Asus kalitesinde sahip olabileceğiniz gerçekten bu fiyata en beğendiğim klavyelerden biri oldu bu arkadaşlar. O yüzden bunu listemize dahil etmek istedim. İkinci klavyemizde gerçekten fiyatına çok çok şaşırdığım SteelSeries Apex 3. Tamamıyla Türkçe tuş dizilimine sahip bir klavye arkadaşlar ve gerçekten tasarım olarak, malzeme kalitesi olarak insanların çok çok beğendiği ve fiyat olarak da çok çok uygun bir mekanik klavye. O yüzden bunu da listemize dahil ettim. Sırada çok çok karışık bir olay var. Bu mouse'lar abi. Mouse'ları aşırı derecede çeşit var, muhteşem çeşitlilik var. Çok fazla detay var bu konuda. O yüzden size kafa karıştırmaması adına sadece bir firma üzerinden uygun fiyatlı olanlardan ki kalitesi de ona göre olacaktır, Mouse'ları önermek istedim. Bu mouse'larımız arkadaşlar Rampage'den 2 adet mouse olacak. Birincisi Rampage SMX R20 Spectre diye geçen bir ismi var arkadaşlar. Ve bu mouse tamamen kablosuz bir şekilde wireless olarak çalışıyor arkadaşlar. Bu konuda gerçekten fiyatına göre ve tasarımına göre ve kalitesine göre gerçekten çok farklı bulduğum, yani şu anda imkanım olsa alacağım bir mouse arkadaşlar. Eğer kablosuz mouse alma düşünceniz varsa. Diğer bir mouse'umuz da Rampage SMX G68 Spare. Bu mouse'un en belirgin özelliği arkadaşlar tasarımı. Özellikle bu tasarım algısında bir farklılık oluşturmasını bence yaratan diğer bir etken de mouse'umuzun beyaz renkli olması ve beyaz renkli mouse'lar bence çok farklı bir premium algısı oluşturuyor. Tasarım olarak gözüme çok güzel görünüyor ve Rampage'in de bu fiyatta böyle bir ürün olduğunu bilmiyordum gerçekten. O açıdan çok beğendim. Özelliklerine baktım, yanlış hatırlamıyorsam 7200 DPI'lik bir DPI vardı. Bence bu fiyata gerçekten alınmayı hak eden bir ürün. Bu yüzden size tavsiye ediyorum. Ve unutmadan şunu da söyleyeyim. Ürünlerin linklerini aşağı kısımda bulabilirsiniz. Satın almak isterseniz oradan da verdiğim linklerden güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sırada mousepad'ler var. Ben bu mousepad'leri aşırı bir araştırma gereği duymadım. Kendi kanalımda önerilerini yaptığım, hatta öneri de demeyeyim, incelemelerini yaptığım iki ürünü koydum. Kendim kullandım, kendim gördüm. Her haliyle kendim seçtim bunları. Birebir deneyimleme imkanım oldu. Hatta şu anda da ikisi de yanımda bulunuyor. Belki göstermem şu anda ama bunları size söyleyeyim hemen. Birincisi sol üstten çıkan Kartlar bölümünden izleyebileceğiniz arkadaşlar Classe Market'in bir XX large mousepad'i, yani büyük bir boyutu var arkadaşlar bu mousepad'in. 90'a 40 santimlik bir boyu varmış. Şu an buradan baktım. 90'a 40 santimetrelik bir boyu var arkadaşlar. Bir speed mousepad bu. Bunu da listemize ekledim. Düz bir rengi var. Düz siyah bir rengi var. Ama dilerseniz market içerisinden, yani site içerisinden farklı şekiller, farklı modellerdeki ürünleri de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir ürünümüz de Speedlink'in, yani yeni ülkemize girmiş olan bir firmadan bahsediyorum. Onun da videosunu bir önceki videomu izleyerek görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalı ziyaret etmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Oradan izleyebilirsiniz. Kalitesini oldukça beğendim. Yağ gibi kayan bir mousepad. O yüzden çok beğendim. O yüzden de bu listeye ekleme gereği duydum ve fiyatı da bence kalitesine göre, tasarımına göre özellikle videomu da izlerseniz görürsünüz. Harika. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Abi şu an fark ettim. Abi ben herhalde bu listedeki mousepad ve kulaklıkların hepsini denemişim. Sırada Game Power Medusa var arkadaşlar. Game Power hakkındaki fikirlerimi az çok bilirsiniz. Bilmeyebilirsiniz. Birkaç fikrim var, burada söylemek istemiyorum. Abi adamlar çok güzel uygun fiyatlı ürünler çıkarıyorlar. Ama kalitesi de ona göre oluyor. Birinci kulaklığımız Game Power Medusa arkadaşlar. Game Power Medusa'yı birebir deneyimledim. Arkadaşım satın almıştı. Yani fiyatına göre aslında tasarımı olarak her haliyle güzel bir kulaklık. Ama birazcık FPS oyunlarında bana sıkıntı yaşattı. Bana sıkıntı yaşattı. Ben normalde şöyle bir Logitech'in bir kulaklığını kullanıyorum. Logitech. Onu kullanıyorum. Belki ondan ona geçince bir kalite farkı yaşamış olabilirim. Bir deneyim farkı yaşamış olabilirim. Kalite demeyelim buna. Ama arkadaşım beni oyunlarda çat çat öldürüyor. Çok da güzel ses kastığını söylüyor. Ben inanamıyorum buna. Gerçekten güzel. Bir tık bir nebze belki ses düzeyi birazcık size düşük gelebilir. Onu da Equalizer APU gibi programlarla önleyebilirsiniz. Tamamıyla rahatça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden bunu listemize ekledim. Son kulaklığımız ve son ürünümüz de arkadaşlar SteelSeries Arctis 1. Bu SteelSeries Arctis 1'i arkadaşım 600 lira gibi fiyatı satın almıştı geçtiğimiz günlerde. Onu da deneyimleme imkanım oldu. Gerçekten kulaklığa hayran kaldım. 600 liraya bu kalitede, bu sadelikte, bu tasarımda, bu performansta bir kulaklık görünce açıkçası çok şaşırdım. Yani kesinlikle palavra değil. Bu ürünü size şiddetle tavsiye ediyorum. Yani eğer bir miktar paranız varsa, 300-400 liranız varsa abi koyun bir o kadar da bu kulaklığı alın. Muhteşem bir kulaklık. Tabii ki de bunun bir üst modelleri var. Arctis 3 var, Arctis 5 var, Arctis 7 var. Onların fiyatı da kat kat artıyor. Çok dehşet fiyatlara satıyorlar. İnanılmaz. Ama bu kulaklığı açıkçası beğendim. Şu jack girişlerini kapatma olsun, tasarımı olsun, kullanışlı olsun, kulakta oturması olsun, kulak terletmemesi olsun. Çok beğendiğim bir üründü. Size de tavsiye ediyorum. Bayağı övdüm bu ürünü. SteelSeries'den bir sponsorluk patlar bence. <laughs> Şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Birebir deneyimledim arkadaşlar bu ürünleri. Size de tavsiye ederim. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, video arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, fikirleriniz, deneyimleriniz benim için çok çok önemli. Kanalı bunlar şekillendiriyor. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Alright, yeah, let's do that again.
If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that.